Kıymetli arkadaşlarım merhabalar. 17. yüzyılın önemli padişahlarından biridir Sultan 4. Murat. 4. Murat döneminde İstanbul'da tütün, alkol, kahvehane gibi alışkanlıklar yasaklanmıştır. Ve Osmanlı tarihi içerisinde tedbirli kıyafet giyip halk arasına sık karışan bir padişahtır 4. Murat. Yine günlerden bir gün Sultan 4. Murat tedbirli kıyafetini giymiş ve İstanbul'da gezintiye çıkmıştır. Sahilden geçerken bir kayıkçı görmüştür. Kayıkçıya boş musun demiştir. Kayıkçı müsaitim demiştir ve 4. Murat kayıkçı ile beraber Marmara Denizi'ne açılmıştır. Tabi kayıkçının karşısındaki kişinin padişah olduğundan haberi yoktur. İlerleyen zamanlarda kayıkçı sandığından sigara çıkarmış, tütün çıkarmış, sarmış ve içmeye başlamıştır. Padişah, sen ne yapıyorsun? Sultan 4. Murad'ın yasağını çiğniyorsun. Görürse seni idam ettirir demiştir. Kayıkçı, aman be şimdi padişah kim bilir nerededir demiştir. Zaman ilerlemiş, kayıkçı bu sefer sandığından şarap çıkarmıştır. Padişah, sen ne yapıyorsun? Sultan Murad'ın yasaklarını çiğniyorsun demiştir bir kez daha. Kayıkçı, padişah şimdi sarayındadır, bizi görmez demiştir. Rivayete göre biraz daha zaman geçmiş ve kayıkçı sandığından taşlar çıkarmıştır ve padişaha sormuştur. Beyim, var mı merak ettiğim bir şey? Bakalım falına. Padişah, var, var. Bak bakalım şu fala. Sultan Murat şu an nerededir? Demiştir. Rivayete göre kayıkçı taşları atmış ve padişahın denizin ortasında bir yerde olduğunu görmüş. O an anlamış ki karşısındaki kişi padişahtır. Hemen ayaklarına kapanmış, sultanım beni affet diye yalvarmaya başlamıştır. Padişah, bak kayıkçı, deminden beri tüm yasaklarımı çiğnedin. Katlin vaciptir. Sana bir soru soracağım. Eğer soruyu bilirsen seni affedeceğim. Bilmezsen idam ettireceğim.
Soru şuymuş. Topkapı Sarayı'na benim hangi kapıdan gireceğimi bileceksin. Kayıkçı, ama hünkârım ben hangi kapıyı söylersem siz farklı kapıdan girersiniz, beni idam ettirirsiniz demiştir. En iyisi ben bir kağıda yazayım kapının ismini, kapatayım, size vereyim. Topkapı Sarayı'na gidelim, siz içeriye girin, kağıdı açın. Eğer ben bilmişsem beni affedersiniz, bilmemişsem idam ettirirsiniz. Rivayete göre Sultan 4. Murat ve Kayıkçı karaya çıkmışlar. Karaya çıkar çıkmaz padişah adamlarını çağırmış ve kayıkçıyı idam ettirmiştir. Ardından adamlara talimat verip surların şurasını yıkıyorsunuz ve sarayıma yeni bir kapı açıyorsunuz demiştir. O sıra padişahın aklına kayıkçının yazmış olduğu kağıt gelmiştir, not gelmiştir. Padişah kağıdı açmış ve notta şu yazıyormuş. Hünkârım, sultanım, İstanbul'a açmış olduğunuz bu yeni kapı hayırlı uğurlu olsun. Ne demişler? Fala inanma, falsızda kalma. İyi çalışmalar.